Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2021 yılının hepimize sağlık, mutluluk, huzur dolu günler getirmesi dileğiyle işaret dili derslerimizin ikinci bölümü olan zamirler ve tanışma cümleleriyle bugünkü dersimize başlıyoruz. Hareketlerimizi yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi mimiklerimizle ve dudak hareketlerimizle yaptığımız hareketleri mutlaka desteklememiz lazım. Zamirlerle başlayalım. İşaret parmağımız açık ve kendimizi gösterecek şekilde ben. İşaret parmağımızı karşı tarafa gösterecek şekilde sen. İşaret parmağımız yan tarafı gösterecek şekilde o. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey, o'yu yaparken bedenimiz ya da yüzümüzle dönmek yerine gözlerimizle ve başımızı hafif o tarafa çevirerek yaptığımızda o hareketi daha anlaşılır olabilir. O. Ben, sen, o. Tekrar işaret parmağımız açık. Önce şöyle bir daire çizip kendimize geliyoruz. Biz veya kendimizden alıp karşı tarafa getiriyoruz. Biz. Karşı tarafa yarım ay şeklinde getirdiğimizde de siz oluyor. Bizle siz arasındaki fark, bizde mutlaka kendimizi göstermemiz gerekiyor. Siz de karşı tarafı göstermemiz yeterli olacaktır. Veya tüm parmaklar açık. Biz ya da bizim de ya da sizin de ya da sizde de kullanıldığı görülmektedir. Parmaklarımızı kalın bir yapıp yan tarafımızı göstererek onlar veya onların yapabiliriz. Şimdi isim, soy isim ve tanışma cümlelerine geçelim. Bir elimiz açık, diğer elimizin işaret parmağı hafif kıvrık olacak şekilde açık olan elimizi tıklayarak ad, isim. Her iki elimizin de sadece işaret parmakları açık, diğer parmakları kapalı ve yumruklarımızı birbirine değdirerek sadece bilekten çevirerek arkadaşlar soyad. Bu aynı zamanda diğeri, tür, çeşit anlamına da geliyor. Bunu ileriki derslerimizde göreceğiz. Ama şu andaki kullanımını soyad olarak kullanıyoruz. Ad, soyad. Senin adın, soyadın gibi. Şimdi karşılaştığımız kişiye adının, soyadının yanında mutlaka iletişime başlamadan önce bir merhaba ya da selam vermemiz gerekiyor. Öncelikle merhabayı, selamı gösterelim arkadaşlar. Elimiz yine açık. Başımızın yanına getiriyoruz. Merhaba. Bir kere de arkadaşlar yapanlar var. İki defa vuranlar da var. Yani hem merhaba hem selam gibi yapanlar da var. İkisi de aynı harekettir ve aynı anlamı içermektedir. Merhaba iki defa da yapabilirsiniz. Selam da yapabilirsiniz. Selam verdikten sonra karşımızdaki kişi bize eyvallah anlamına gelen bu hareketi ya da aleyküm selam olarak da yapabilir.
Adımızı öğrendik, soyadımızı öğrendik. Daha sonra merhaba dedik. Nasılsın diyerek iletişimimizi devam ettirelim. Biz genelde işaret dilinde baş parmağımızla işaret parmağımızı birleştirdiğimiz şu harekete damla işareti deriz ve bunu çok kullanırız. Yani her defasında baş parmağınızla işaret parmağınızı birleştirin demek yerine damla hareketi dememiz yeterli olacaktır. Şimdi ellerimizi damla şeklinde yapıp arkadaşlar bilekten çeviriyoruz. Ne? Ne? Ne veya nasıl da kullanıldığını görüyoruz. Nasılsın diyeceğiz biraz sonra. Nasılsın? Bunun mimiklerimizle arkadaşlar ayırmaya dikkat edelim. Merhaba dedim. Merhaba, senin adın ne? Nasılsın yapabilirim. Nasılsın? Bakın neden farkı? Ne yapıp hafif elimi sallamam. Nasılsın? Şimdi nasılsın da yüz hareketiyle yaptığımız mimiklerimiz çok önemli. Çünkü nasılsın da mutlaka yüzümüzde bir tebessüm olması gerekiyor. Aksi takdirde hani ne ayaksın gibi de anlaşılabilir ya da ne var gibi de anlaşılabilir. O yüzden nasılsın yaparken mutlaka yüzümüzde tebessüm olmasına dikkat edelim. Nasılsın dedik. Karşı taraf bize cevap olarak iyiyim. Bakın iyiyim hareketini gösteriyoruz. Parmak uçlarımız birleşik ve bilekten yine hafif sallıyoruz. İyiyim. Başımızla da tasdik ediyoruz. İyiyim veya onların baş parmakları ve küçük parmakları açık, diğer parmakları kapalı ve kendi üstlerine sürerek de bu hareketi yaptığınız zaman zaman görüyoruz. Bu normalde rahat, keyif anlamındadır, huzur anlamındadır. İyiyim dediğinizde rahatım olarak da bize cevap verdiklerini görüyoruz. Yani iyiyim demeyip de rahatım, rahatım yerinde, keyfim yerinde anlamında da bu cevapla zaman zaman karşılaştığımız oluyor. Kendini iyi hissetmediği durumlarda tüm parmaklar kapalı, sadece küçük parmağı açık ve bilekten elini ileriye doğru sallayarak kötüyüm söyleyebilir. Bu hareket kötü, fena, pis anlamına gelir ve dediğim gibi kötüyüm anlamında da kullanılır ama bu hareketi yaparken mutlaka mimiklerimizin de hareketimizi desteklemesi gerektiğini tekrar unutmayalım. İyiyim dedik, kötüyüm dedik, rahatım dedik. Şimdi teşekkür ederim diyerek de cevap verebilir. Yani iyiyim, kötüyüm demez, sadece teşekkür eder. Baş parmağımız ve işaret parmağımızı arkadaşlar birbirleriyle dokundurarak biz buna işaret dilinde damla hareketi deriz. Damlayı çenemizin altına getirip daha sonra da ön tarafa doğru elini açarak teşekkür ederim diyebilir. Teşekkür ederim. Damla sadece çenemizin altındaysa bu lütfen, rica ederim, ne olursun gibi anlamları da içerir. Teşekkür ederimin bir başka gösterimi büyük harf kullanımı esasına dayanır. Büyük harf referans alınarak T yapıyor ve teşekkür ederim, teşekkür ederim olarak da yapıldığını görüyoruz. Tüm parmaklarımız açık, sadece orta parmağımız hafif kıvrık ve kendimize dokundurduğumuzda memnun olmak, memnun olmak.
Şimdi öğrendiğimiz kelimelerle birleştirelim. Senin adın ne? Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederim. Memnun oldum. Şimdi olmayı göstermemiştik arkadaşlar. Onu göstereyim. Bakın parmak uçlarımızı yukarıdan sanki bir şey topluyormuş gibi. Yani önce açık sonra aşağıya geldiğinde parmaklarımızı birleştiriyoruz. Bu olmaktır. Memnun olmak gibi. Şimdi seninle tanıştığıma ya da seni tanıdığıma memnun oldum diyeceğiz. İşaret parmağımızı arkadaşlar yine açık ve hafif kıvırıyoruz ve alnımızın yanına getiriyoruz ve böyle çeviriyoruz. Bu tanımaktır. Seni tanıdım ya da tanıyorum anlamı taşır. Fakat ellerimizi merhaba gibi yaptığımızda, yani bir elimiz açık, diğer elimizle de o elimizi böyle kapladığında bu tanışmaktır. Şimdi seninle tanıştığıma memnun oldum veya seni tanıdığıma memnun oldum diyebiliriz. Şimdi günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler hareketlerini yaparak dersimize devam edelim. İki elimiz açık, bir elimiz diğer elimizin üzerine göğüs hizasında birleştirdiğimizde akşam. Yine iki elimiz açık, gözümüzün önüne getirdiğimizde gece. Şimdi iyi akşamlar diyelim. İyi akşamlar, iyi geceler. Önceki dersimizde arkadaşlar harfleri görmüştük. Yine baş harfi referans alarak G yapıp yüzümüzdeki tebessümle beraber karşı tarafa geçiş hareketini de eklediğimizde günaydın yapabiliyoruz. Bakın G ve açıyoruz ellerimizi. Günaydın. Bir başka gösterimini yapayım. Bir elimizin parmak uçları hafif kapalı. Diğer elimizin içinden geçirerek arkadaşlar bu sabah doğmak anlamındadır. Çoğu zaman günaydın'da da bu kullanılır. Günaydın ya da günaydın. Önceki dersimizde gördüğümüz harfleri de kullanarak bugünkü örnek çalışmalarımıza başlayalım. Merhaba, nasılsın? Senin adın, soyadın ne? Şimdi cevap olarak biz ünlülerden faydalanalım ve ünlülerin isimlerini kullanalım. Cevap olarak merhaba, benim adım F, I, L, I, Z. Filiz, soyadım A, K, I, N. Akın. Seni tanıdığıma memnun oldum veya seninle tanıştığıma memnun oldum.
Farklı bir şekilde iletişime başlamak istediğimizde iyi akşamlar veya iyi geceler olarak başladığımız gibi aynı şekilde de bitirebiliriz. Ya da iyi hissetmediğiniz durumlarda, kendinizin iyi olmadığını ifade etmek istediğiniz durumlarda da kötüyüm diyerek de cevap verebiliriz. Bugünkü örnek çalışmalarımızı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.